En fecisi ne biliyor musun abi? Allah kimseyi yarı ünlü yapmasın. Yarı ünlü çok kötü.
<laughs> Candaş.
<laughs> Dün mesela dondurma yalı yalı yürüyorum şeyde. A V M'de. Adam durdu önümde dedi ki nereye gidiyorsun? Dedim ki garaja gidiyorum. E git bakalım dedi. Mesela buradan çıkışta bir ünlüyle buluşacağız. Benim açımdan ünlü o mesela. Ben Mustafa Topaloğlu.
Kim?
Mustafa abi. Merhaba.
Abi Can abiyle tanışıyor musunuz?
Hayır abi tanışmıyorum. Mustafa abi merhaba.
Mustafa abi tanıyor musun?
Abi ben Cem Yılmaz'ın abisiyim. Sen?
Abi çok güzel.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Merhaba. Teşekkür ederim. İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yaklaşık üç buçuk saatlik gecikmeyle aramıza hoş geldin. Sevgili dostlar merhaba. Bugün yine ilginç bir konuyla beraberiz Kafa T V'de. Sevgili Koray yine derin düşüncelere daldığı bir anda bize...
Bu sevgili ne kadar sahte bir şey. İnsanlara böyle hitap ederken sevgili İsmail, sevgili dostlar, sevgili Koray.
Teşekkürler sevgili Candaş. Bugünkü konumuz çok ilginç. Koray gece iki buçukta bana mesaj attı. Abi buldum buldum evreka dedi. Şöhret insanı bozar mı diye bir konu buldum abi dedi. Seni de biraz ilgilendiriyor. Bu konuya değinelim dedi. Ben de makul buldum. Çünkü içimizde şöhretler var.
Şöhret insanı bozar mı?
İsmail var.
Evet var.
İsmail'in adeta adım adım şöhret oluşunu şu gözler gördü.
Ama şunu da fark etmiş olmalısın. Ben şöhreti taşıyamıyorum.
Evet.
Ya beceremedim onu bir türlü.
Evet. Eskiden mesela beş dakika önce gelirdin, şimdi bir saat sonra geliyorsun İsmail.
<laughs> Taşıyamıyorum.
<laughs> Bak bu kadar adam seni bekledik. Hoş değil. Bir özür borçlusun.
Benim için sorun değil ama koskoca Can Yılmaz'ı burada böyle iki saat bekletmek bilmiyorum yani. Böyle baksan televizyonda falan
Koskoca demeyelim de.
Yani öyle ama sonuçta dünyanın en komik adamının kardeşisin yani.
Ee,
O yüzden <laughs> gene de ayıp yani.
evet İsmail bu espriyi hatırlarsınız. Bu espriyi çok sevmişti. Dört defa daha yapmıştı. Bu beşinci. Gülünüyor. Yalan yok. Gülünüyor ama bunun artık bitmesi lazım. Şimdi arkadaşlar konuya şöyle başlamak istiyorum. Ben bir şöhret değil.
saat Rolex mi abi?
Şöhret insanı bozar mı konusu çok klasik bir konudur. Ta Napolyon'dan bu yana tartışılır bu konu.
Sen mesela bunu en iyi gözlemleyen insanlardan birisindir. Senin kardeşin, senin kardeşinken bir an Türkiye'nin en sevdiği insanlardan biri oldu.
Evet. Hala kardeşim.
En komik.
Yani değişmedi ki o kardeşlik.
Evet ama yani şöhret mesela insanı bozar mı bozmaz mı bizzat deneyimlemiş olman lazım.
Evet. Kişisel bir şeyden bahsediyorsun. Bu şöhret insanı bozar mıyı? İki türlü cevap verebilir. Evet bozar, darma duman eder de diyebiliriz. Hayır bozmaz, daha oturaklı, tumturaklı bir insan yapar da diyebiliriz.
Ben mesela Cem abi için uzaktan senin kadar yakın olmadan söyleyebilirim.
Evet.
Cem abi şöhret hiç bozmamış. Hatta tam tersine Cem abi biraz daha böyle hani normalde Cem Yılmaz olmasa daha olmayacak şekilde davrandırtmak zorunda bırakmış.
Benim ünlülerle ilgili aslında şeyim, gözlemim şu. Ünlünün arkadaşı.
Ay çok kötü bir şey o.
Ünlü yancısı.
Mesela ünlünün arkadaşının da şımarması kötü. Mesela edebinden dursa takılır, bayağı güzel takılır yani. Ama ünlüden daha fazla şımaran ünlü arkadaşları var, ona karşıyım.
Böyle böyle Bülent Ersoy'un kaynanaları vardı.
Abi isim verme.
Ya isim verme ya.
Bir şey söyleyeyim.
Yakacak bizi ya.
İsmail seçim kayboldu ya, artık gözü kararmış herkes tanıyor abi.
Ya İsmail.
Yani Bülent Ersoy'un kaynanaları Bülent Ersoy kadar ünlüydü bir ara.
Selami Şahin'e ne der?
Bak bu yancılık büyük meslek ama ha. En fecisine biliyor musun abi? Allah kimseyi yarı ünlü yapmasın. Yarı ünlü çok kötü.
<laughs> Candaş.
Gökhan'ın bir eski kız arkadaşı vardı.
<laughs>
<laughs> Ya bu Gökhan da çok enteresan.
Peki bu yarı ünlülüğü kim karar verdi?
Abi hayır.
Sen mi karar verdin?
Bak bir şey insan söyle.
Kim karar verdi?
Ünlü
Ünlüyle yarı ünlüyü ayıran şey ne? Senin için.
şu.
Ne?
Mesela gördüğünde şu mesela. Aa Cem Yılmaz. Bir de şu aa, lan
Evet.
Tanıyorum ama kimdi?
lan bu
Ee, söyle.
Hah! Bu işte yarı.
Ha, o mu yarı ünlü oluyor?
Bu ses var ya o kadar incitici ki.
<laughs>
Yer yarıldı içine giriyor bu ses.
Mesela o zaman böyle kategorize edersek İsmail ünlü artık.
İsmail ne ünlü İsmail.
İsmail Ünlü.
Popstar ya.
Bayağı ünlü yani.
Sen,
Ben ona göre yarı ünlü sayılırım.
Böyle parmağı.
sana da hala neydi bu televizyondaki çocuğun adı mı?
Yok bana öyle bir şey yapmıyorlar.
Hani bu soru soramayan çocuk var ya bir tane.
Ha, İsmail soru soramama konusuna girme.
<laughs>
Altından kalkamaz. Gökhan o zaman hiç ünlü değil. Yani Gökhan'ı bunu bile yok yani.
Ben şey sıfır.
Yarı ünlülük çok kötü bir şey abi.
Niye?
Ya çok değişik bir ruh hali oluyor.
Şimdi sen Gökhan'ın Gökhan'ın eski sevgilisinden Gökhan'ın eski sevgilisinin neresi yarı neresi değil yani?
Bence çok iyi bir şeydir ya. Bir gelecek beklentisi yaratıyor insanda.
Gökhan'ın eski sevgililerinden biri.
Hangi tarafı yarı ünlüydü yani?
Eski sevgilisi değil, eski sevgililerinden biri.
Sen spesifik birinden bahsediyorsun. O genel bir şeyden bahsediyor durum.
Evet. Onlar ama
Herhangi biri.
Abi hem hem spesifik var hem de geneller var.
senin eski kız arkadaşlarından biri bak büyük yarı ünlüydü.
Onlar karıştı mı?
Yani ben bu kadar yarı ünlü görmedim yani.
Olabilir. Benim bir yorumum yok.
Yarı ünlülükte tam ünlenmiş.
Peki bu süreç nasıl işliyor abi?
Tabii tabii yarı ünlü devam ediyor.
Yani bir insan yarı ünlüden no, yani bir patlama yapması gerekiyor. Ekstrem bir şey yapması lazım. Demek ki yapmıyor.
Bence o bir zamanlar tam ünlüydü, sonradan yarıma düştü.
Öyle mi?
Hayır abi öyle bir şey olmaz abi.
Bence öyleydi.
Hiç öyle bir şey olmaz.
Tam ünlü tam ünlüdür oğlum. Bin
Ulan yarım tam ünlüden
Yarı
sene geçse de
yarıma iner mi yani?
ünlü olarak
İner iner abi.
Eski ünlü de bari.
iner iner
Altın gibi düşün abi.
İnmez.
iner.
İner abi. Nasıl iner?
Mesela elli sene sonra seni kim e, tanır? Yani birisi bir şey yazmıştı ya Survivor'da.
Survivor.
Ünlülerle gönüllüler.
Doğru abi.
Gönüllüler daha ünlüydü. İsmail Survivor'a gidelim mi Acun'a söyleyeyim?
Nereye abi?
Survivor. Ama çok komik, buraları at. Mesela biz İsmail'le gitsek Survivor'a.
Söyle abi ne ya?
Diyelim ki ünlüler diye Acun'a söyledik, rica ettik.
Fransızca mı?
İsmail, ben, sen. Büyük ihtimalle ben daha havaalanına giden minibüste elenirim. Yani hemen adadan uzaklaştım falan. Yani öyle bir şey mi var? Adadan mı gidiyor? Bir yerden gidiyor ya.
Sen maratoncusun ya, kalırsın, finale kalırsın.
Yok abi ben hemen kavga çıkartırım. İsmail sen de fotoğraf çektirenlere sen nasıl davranırsın? Bazı ünlülerde ben bir böyle iteleme, kalkma falan. Yarı ünlülerde görmem onu da bazı ünlülerde bir fotoğrafa böyle bir mesafe vardır. Sende var mı?
Yok.
Yok.
Ben, ben şimdi benimkisi öyle değil.
Yani her gelene
Ben şimdi gazeteciyim. Ben yani böyle e, Bir imaj, benimkisi bir imaj meselesi değil. Adam tartışma programında izliyor, hak veriyor, efendim yazılar okuyor.
Hı.
Be, benle kurduğu ilişki de doğrudan senli benli bir ilişki. Ben onu da ayarlayamıyorum bir türlü.
Hı.
Hey ya.
Bende bir mesafesizlik var.
Bende de var o ya.
Adam dün mesela şeyde yürüyorum. Dondurma yalı yalı yürüyorum şeyde. <laughs> A V M'de.
Bu detaya gerek var mı?
Adam durdu önümde.
İsmail yanlış anlaşılmış.
Bak adam durdu önümde dedi ki nereye gidiyorsun? Dedim ki garaja gidiyorum. E git bakalım dedi. Benimkisi tamamen böyle mesafesiz bir ilişki yani.
Müthiş. Müthiş. Yani vatandaşla bu etle tırnak gibi olman çok iyi.
Evet. İsmail'cim gece yarısı arayan, İsmail'cim diyen, Halk T V'ye bağlanamıyorum numarası ne diyen. Mesela buradan çıkışta bir ünlüyle buluşacağım. Benim açımdan ünlü o mesela. Ben Mustafa Topaloğlu.
Kim?
Eyvah!
Evet şimdi ben ünlü değil mesela. Ünlü o. Ben, benimki tanınırlık.
Evet.
Başka bir şey yani.
Peki şöyle bir şey oluyor mu?
Mustafa Topaloğlu.
Şöyle bir şey oluyor mu? İsmail, senle karşılaşan vatandaş beni tanıdın mı diyor mesela.
Diyor. İlla ki bir yer.
Ya nereden tanıyor? He?
Çünkü Mustafa abi. Merhaba.
Ya güzel ya. Mükemmel ikili ya.
Evet.
Ab, e, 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 bu, bu, bu mükemmelliği bu akşam hiçbir ayrılmadan yemeğe bekliyorum.
Sizin için söylüyor, benimle alakası yok. Tamam ben işte az önce dedim ki Mustafa abi buradan buradan bir ünlüyle bir şöhretle buluşmaya gideceğim dedim. Mustafa Topaloğlu'yla güldüler.
Abi Can abiyle tanışıyor musunuz?
Hayır abi tanışma. Mustafa abi merhaba. Merhaba. Nasılsın abi, iyi misin?
Sağ ol kardeşim.
Abi senden stajla bahsettik.
Çok teşekkür ederim ya. Sağ, e,
Eyvallah.
Mustafa abi tanıyor musun?
Abi ben Cem Yılmaz'ın abisiyim. Sen Candaş'ın getirmek istediği yere hızlıca geldim ben.
harika. Harika.
Eyvallah.
Harikasınız ya. Harikasınız. Peki.
Bir gün abi programımıza gel.
Hadi öyle yapalım, birlikte olalım ya.
Tabii tabii. Haftaya gel abi sen. Ne zaman çekiyoruz en yakında? Haftaya.
Mustafa abi alalım Mustafa Topaloğlu'nu.
Ee, İsmail abiyle şey yapın abi, bir kontak kuralım. Sen de buyur gel abi.
İsmail abi kim?
İsmail e, ne bu? Adı neydi ya? <laughs> Türk. İsmail Türk neydi ya?
Saymaz saymaz.
İsmail Saymaz.
İsmail Türk diyor ya.
İsmail Saymaz'la bir kontak kurun abi, gelin buyurun gelin.
Ne yapacak abi? Aynı hemşokluktan gitmeye çalışıyordu.
O da hemşirelikten gidiyor.
Çok eğlenceli oluyor.
Mustafa abi seni şimdi kameralara gösteriyorum. Bir izleyicilerimize de bir şey söyle istersen.
Ee, her şey very nice, very beautiful olacak. Ee, I can see a lot of things.
Abi çok güzel bir...
Arkadaşlar bir çay kahve bir şey alabilir miyiz? Biz, a, ha.
Kardeşim ya nasıl bir şey bu?
Vay vay vay. Teşekkür ederim. Çay istemiştik. Bonusla geldi. Koray bu senin fikrin mi?
Bonusla gelmedi abi. Bonusla gelmedi abi.
Hemen çikolataları kızlara veriyorsun görüyorum.
Sen benim programdan önce söylemedin mi? Bana fındıklı bir çikolata bul diye.
Hiç yanında insan var, orada insan var. Hemen arkaya kızlara.
Çok iyi.
Çıkarsan, çıkarsan ağlarsın beni yere koy.
Karadeniz fındığı. Çok iyi. Ülkenin yeni mamulü mü bu?
Seversin. Evet.
Maşallah. Ben bir bakayım da.
Nedir abi?
Fındıklı.
Fındıklı mı?
Ordu fındığı. Fındık aşkı.
Atsana.
Atma. At, at, at ya.
Tamam. Atarız, atarız ya.
At at at. Ben yiyeceğim ya.
Al bir tane hadi.
Şuradan birkaç tane insanlara verelim ya.
Fındık aşkı çok güzelmiş.
Şöyle.
Çocuklar diyor.
Bravo.
Sana zoom giriyorlar.
Bayağı güzel. Çok iyiymiş.
Hem de porsiyonu da güzel. Bak bitti.
Bitti evet.
Mis. Ben normal şartlarda bundan dört tane yerim. Ama rejimde olduğum için şu anda yemeyeceğim.
Vereyim mi lan? Biraz fındığı çok güzel ha.
Bakalım. Hayır abicim, emin olmak için bir tane daha yemez misin mesela?
Kesin.
Bir tane daha net yenir.
Fındığı gayet güzel. Bak bu çikolata işinde bence en önemli şeylerden biri içine koydukları fındık. Bazen dandik fındık koyuyorlar, çok kötü oluyor.
Ben sana itimat etmiyorum.
Bu Karadeniz.
Kendim gözümle görüyorum. Yerken göremiyorum çünkü.
Çok güzel bir fındığı var içinde.
Hmm, evet. Süper. Şöhret insanı bozmamalı. Şöhret olup da bozulan insanlardan kaçın. Hemen kaçın. Karşı kaldırıma geçin.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim sana. Şöhret olup bozulana bir şey demiyorum da.
Hmm.
Şöhret olmadan, biraz önce söyledin ya, şöhretin yancısı olanlar var ya, onların bozulması çok enteresan. Yani yan...
Aslında çok büyük hata. Onun bozulmaması lazım. Onun hep bir çizgide gitmesi lazım.
Evet. Tabii.
Çünkü bozulduğu zaman şöhreti de irite edebilir. Ulan adama bak bizden fazla lola yapıyor derler, kovulabilir. Onun için şöhret yancılarının lütfen belli bir çizgide devam etmeleri lazım. Kendilerini bozmamaları lazım. Lütfen.
Sadece şöhret yancısı olarak sosyal medyada on binlerce takipçisi olan insanlar var.
İsim vermeyelim.
Verelim.
Koray.
Yok Koray değil canım.
Kafa T V yazmasa kim tanır Koray'ı?
Koray Kafa T V'nin yayın yönetmeni ya.
Öyle mi?
Tabii.
Pardon Koray.
Rica ederim abi.
Valla ben seni normal böyle... Hayır abi ben ben gelince arabayı alıyor ya, ben onu...
Böyle lisede de, böyle lisede de
<laughs>
Abi biz kıt kanaat kaynaklarla geçinen bir markayız.
Ne kızı kıt kanat ya, altmış kişi çalışıyor burada. Hakikaten burası nasıl dönüyor ya?
Öyle abi. Sayende abi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ünlünün arkadaşı ille ünlü olmak. Mesela İsmail'den örnek verelim. İsmail biraz sonra kimle buluşmaya gidiyor?
Mustafa Topaloğlu'yla.
Niye benimle buluşmuyor? Niye yani İsmail gidip hemen bir ünlüyle buluşuyor?
seninle buluşuyoruz işte, buluştuk işte burada.
İsmail ünsüz birisiyle buluşuyor musun? Gidip yemek yiyor musun?
Tabii ki.
Hayır abi. Senin mutlaka tanıdığın çevren ünlü. Ya milletvekili, ya belediye başkanı.
Benim anlamadığım ünlüler bir de ünlüler bir de ünlülerle sevgili olmaya başladı.
Ha?
O ne ya, ne alakası var ya? Normal random dümdüz insanlarla.
Kim kardeşim? Hacı Hacı'yı Mekke'de deli deli dakikada yani. Nerede yani? Nerede bulacak?
Ünlü, herkes ünlü olmak zorunda yani.
Ha? Ha?
İlla biraz ünlüsün diye ünlü sevgilin ol- Nasıl yok abi?
Hayır, alakası yok.
Abi adamın klasmanına göre.
Alakası yok. Prens Harry ünlüyle mi evlendi?
Klasman orada olmak zorunda. Ben güzellik, insanlık klasmanı diye bir şey yok mu abi?
Piyasası orada. Piyasası orada.
Kim oyuncu? Prens Harry normal sokaktaki vatandaştan evlendi.
Evet.
Abicim bir de daha komik şey ya.
Oyuncu ama yarı ünlü.
Şey, Instagram'dan D M ile tanışmışlar ya. Kim?
Harry mi?
Henry ile karısı.
Ulan Harry'e bak ya. O bile kovalıyor.
Ama ne yap?
Mesela ben hep şeyi merak ederim. Aslında soracağım ona. Ee, bir karı koca çift var ya çok meşhur.
Safiye Faik.
Safiye Soyman, Faik abi.
Ah müthiş.
Unuttum adını. Safiye Soyman'la Faik abi. Orada ünlü olan kim?
Safiye Soyman.
Ha, bence onların...
Bence ilişkileri orada ünlü olan.
Hayır hayır. Safiye Soyman zaten ünlü.
İlişkileri bence.
Hayır abicim onların...
Ama sonra ilişkiden doğan e, şey...
Onların...
Faik abi de ayrı ünlü yani.
Hayır abi onların ikisi ayrı ayrı ünlü değil. Onların ikisi tek ünlü. Yani ikisi bir...
Olur mu? Safiye Soyman Faik
Hayır.
Hayır
abiden önce de ünlüydü.
Safiye Soyman
hayır olur mu?
Yok be abi ya.
bayağı bir ünlü abi.
Ya Safiye Soyman milattan öncesinden beri ünlü be.
Olur mu öyle bir şey?
Ben bildiğim kadar.
Abi Abi.
Bu işin şahikası kimdir biliyor musunuz? Tansu Çiller'in kocası.
Tansu Çiller ünlü olduktan sonra ikinci plana düştü. O ünlülerde böyle bir hayat hikayesi var abi. Bir aşamaya kadar yani ün sıralaması değişiyor. Ün hiyerarşisi değişiyor. Tansu Çiller başbakan olunca o ana kadar özel Çiller'in karısı olan Tansu birdenbire önce o anılmaya başlandı.
Sen mesela atıyorum senin hanımla değil de Beyoncé ile evlensen sen yarı ünlü mü oluyorsun o zaman?
Roller değişti orada. Abicim o Türkiye'de benden, onun memleketinde ondan biliniriz yani.
Nasıl lan sen Türkiye'de Beyoncé'den daha mı ünlüsün?
Rize'de kim tanıyor biliyorsun.
Ha, tabii canım. İstanbul, Türkiye'de İsmail'in karısı derler.
İsmail'in karısı derler. Ha.
Evet.
Bak mesela asıl, asıl kim? Asıl kim?
Amerika'da da Beyoncé'un kocası.
Bir saniye.
He.
Ben şimdi dur dur.
Let the music play.
Çok tanınan bir kadındı. Latin Amerikalıydı. Şimdi çok güzel bir kadındı. Türkiye'de e, bu bir, bir, bir gençle sevgili olmuştu ve çok tartışılmıştı.
Metin Ara.
Metin Ara.
Adriana Lima, evet.
Bak Metin, kız bıraktı Metin Ara rahmetli Rahman'a kavuştu. Yok artık. Metin Ara yok.
Abi Metin Ara'yı da yaktık. Yaklaşık yirmi kişilik bir liste oluştu bende.
Aa, o zaman şöyle dene, şöyle denebilir mi?
Abicim ne var bunda? Ama Metin Ara, kızın adı neydi?
Adriana Lima.
Adriana Lima'nın sadece şöhretiyle bile kendisini Türkiye'de tanıttı.
Ne tanıttı ulan? Kimse tanımıyor şaka.
Hayır o hayır abi büyük,
Oldu. Abi adını unutmuşsun.
Yeter abi.
büyük kitabı büyük sattı onu zaten. Adriana Lima'dan önce de büyük satıyordu onun kitabı.
Sen deli misin?
Türkiye'de Metin Ara'nın alıcısı vardı.
Ben tanımıyordum. Ben Adriana Lima'dan
En son Adriana Lima'ya geldi sıra.
Şunu şunu söyleyebilir miyiz?
sonra duydum abicim.
Aşırı ünlülerden uzak durun. Aşırı ünlülerin ünü sizi flörtte yok eder.
Edebilir.
Hiçbir mantığını bulamadım bunun. Yani hani düşünüyorum acaba ben de bir katkı sunayım diye.
Abi sen koyamazsın ona katkı. Sen munis bir aile babasısın.
Bir dakika. Mustafa Topaloğlu'ndan mesaj geldi abi. Gelin yaşadığımız dünyayı, yaşanması gerekli dünyayı, gelecekteki yaşanılır dünyanın portföyünü anlatalım, çizelim.
Onu İsmail düşünsün şimdi, o buluşacak. <laughs> Sorarsın İsmail abi ne demek istedin biz anlayamadık diye.
Kim? Türkiye'nin sizce en ünlü insanı Cem Yılmaz'ı dışında bırakarak söyleyelim. Burada torpil geçmeyelim.
Evet.
En ünlü insanı kim sizce? Siyasetçiler için.
Ajda Pekkan bence en uzun süreli ve şey çizgisini devam ettiren.
Hiç katılmıyorum.
Bence Tarkan diyeyim direkt ya. Ya Sezen Aksu ya Tarkan.
Tarkan ama yani tamam tabii ki Tarkan da e, Tarkan'ın bir dönemi var.
Dünyada en iyi tanınan Tarkan ama doğru söylüyor.
doksan beşten bu tarafa geliyor ama bence Ajda Pekkan'dır çünkü uzun süreli. Yani Ajda Pekkan bin dokuz yüz altmışta ünlüydü, iki bin yirmi üçte yine ünlü. Yani bu kadar uzun süre ünlü kalabilmen.
Abi bu yaşla alakası var ama Tarkan da ben göre bakalım yetmiş beş yaşında yaşasın.
Yaşla alakası olur mu? Ajda Pekkan'ın yaşında olup ünlü olamayan, kalamayan bir sürü adam var.
Tamam. Ama Tarkan onu gör, o yaşı görmedi ya.
Bülent Ersoy da abi Bülent Ersoy da yetmişlerin
Şu an için konuşuyoruz şeker kardeşim.
Şeker kardeşim.
Peki sana bir şey söyleyeceğim.
sonundan bu yana sürdürüyor.
Ajda Pekkan'ı şöhret bozdu mu?
Hayır, bozmadı. Bozmadı ve hala iş disiplini olan bir kadındır. Yani biz onunla çalıştık. Sevgili dostlar, bugün çok ilginç bir konuya temas ettik. Sevgili Koray kardeşimizin tuvalette bulduğu bir konu. Şöhret insanı bozar mı? Gördüğünüz gibi bir noktaya varamadık. Yani bir e, sonuca varamadık. İsmail bozar dedi, Candaş bozmaz dedi, Gökhan hiçbir şey demedi, Koray bir şey söyledi. Bence e, aklı bali olan bir insanı şöhret bozmaz. Akıllı bir adam haline getirir bence. Çünkü şöhretin getirdiği nimetleri olumlu olarak kullanırsa e, daha iyi bir insan olarak hayatına devam eder ve ukalalık yapmadan hayatını sürdürebilir. Her zaman da baş tacı edilir. Bugünlük de bu kadar. Kafa T V'yi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bravo Can Hocam.